Karika Tarot'tan herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrardan birlikteyiz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bugün eril ve dişillerin bakalım zihinlerinde neler var, bilinçaltlarında. Neleri gündemlerine almışlar, icraatleri neler olacak, kalplerinden neler geçiriyorlar. Hep birlikte bunu görmüş olacağız. Eriller için kırmızı desteği kullanacağım. Dişiller için de mor desteği kullanacağım arkadaşlar. Bakalım kartlarımız bize nasıl bir rehberlik edecek? Benim ve bütünün hayrına olsun diliyorum şimdiden. Bakalım. Çok uzun zaman oldu. Biliyorum. Fazla videosuz bıraktım sizleri de. Elimden geldiğince atmaya çalışacağım tekrardan. İnanın hiç fırsatım olmadı desem yeridir. Şimdiden özür diliyorum herkesten. Çünkü çok uzun bir ara verdik. Farkındayım. Bu kadar arayı açmamaya gayret göstereceğim. Deste altı destek kartı Eril Hane'nin kılıç onlusu arkadaşlar. Şunu da şöyle bir kenara alalım. Yorulmuşlar, tükenmişler. Öyle görünüyor. Dişillerimize bir bakalım. Değnek ası kendine attı bu arada. Mutlaka vermesi gereken bir mesaj vardır. Önünüze güzel bir fırsat geçebilir. Güzel bir adım olabilir, yeni bir teklif olabilir, yeni bir başlangıç olabilir. Bakalım. <clears throat> Dişillerimiz için seçelim kartları. Kolektif dişil enerjimiz ne durumda bakalım. Dişillerin de destek altı enerjisi Kılıç Kralı geldi. Mantıklı kararlar diyor bakalım. Şimdi bu gündem tarafına ben takviye alacağım diğer destelerden. Daha böyle dolu dolu olması açısından.
Evet. Enerjilerine de bakalım bu arada. Enerjileri ne durumda, ne alemde? Hep beraber. İsterseniz videonun bu kısımlarını atlatabilirsiniz. Dilerseniz de kartların enerjisine yoğunlaşabilirsiniz benimle birlikte. Yine üçer kart seçeceğim. Sadece şu an neler yapacaklar? Adımları ne şekilde olacak? Ne durumdalar? İcraat tarafına açılımın yapmak istedim. Son olarak enerjilerine bakalım. Mail adresimi hatırlatayım bu arada size. karikatarot@gmail.com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Bilgi ve randevu talep edebilirsiniz. Bireysel danışmanlıklar için arkadaşlar. Açılımlarımız yaklaşık bir saat kadar sürüyor. Detaylı bir açılım oluyor. Farklı soruları da sorabiliyorsunuz. Ve bütün sorularınızı cevaplayana kadar ben açılımı sonlandırmıyorum. Evet, bakalım. Şimdi birer tane işaret kartı seçeceğim. Eriller için ve dişiller için. Bakalım sonra da belki konuştururuz ikisini birlikte. Ama öncesinde ne durumda olduklarını bir bakalım istiyorum.
Bu da dişilin kartı olsun. Ve Şems'in 40 öğüdü destesinden de bakalım ne gibi bir öğütte bulunacak eriller ve dişiller için. Anlatmaya başlayalım şimdiden. <clears throat> Bakalım bakalım neler söyleyecekler. Önce erillerden başlamak istedim bu sefer. Bakalım eriller bize neler söyleyecek? Bilinçaltlarında neler var, neler yapmışlar. Pekala. Eriller böyle biraz kendi içine kapanmış. Şu anda zihnen böyle bir gidiş enerjisinde. Çünkü zannediyorum son zamanlarda çok fazla tartışmalar yaşanmış ve aldığı kararların doğru olduğunu ya da yanlış olduğunu düşünmeden şöyle bir gideyim, bir kafamı toparlayayım. Çünkü gerçekten yoruldum ve yıprandım olarak bakıyor ilişkiye. Aslında biraz da bunun nedeni kendi bencilliği de olabilir. Çünkü dişilin göstermiş olduğu sevgiye karşılık biraz bencillik edip duygularını belli etmemiş, kendi içine kapanmış. Aslında duyguları varmış fakat oturup da daha fazla işte bana, benim için ne yapabilirsin, bana karşı duygularını ne şekilde gösterebilirsin gibi sürekli dişilden bir beklenti haline gelmiş ve gördüğüm kadarıyla yaptığı bencillikler neticesinde zannediyorum ki dişiller de tepki vererek bu duruma gelmeye sebep olmuşlar. Şöyle bir kartları açalım tamamını. Çok güzel kartlar geldi arkadaşlar. Bakalım, anlatacağım şimdi size. Desteği ters tutmuş. <clears throat> Pekala. Şimdi Eril diyor ki burada, Eril'in zihninde şu anda yakın geçmişinde dediğim gibi duygularını çok fazla belli etmemiş ve şu anda da böyle bir gitsem kafamı toparlamak için en azından tamam belki gitmem yanlış bir karar. Belki çok mutsuz olacağım ama kendimi de çok çaresiz hissediyorum. Bir yer değişikliğine ihtiyacım var deyip belki şöyle kısa 2 günlük şöyle bir kafamı dinleyeyim, bir yerlere gideyim deyip İletişimi kesebilir bu durumda ve dalgalanmalar yaşıyor zaten ruhsal dünyasında. Fakat gündeminde hakikaten aşık bir eril görüyoruz burada. Bakması gereken sorumlulukları varmış. Bunları düşünerek belki dişil tarafa çok fazla ilgisini, sevgisini belli etmemiş olabilir eriller. Güç toparlamaya çalışıyor şu anda. Öyle söyleyebilirim. Belki de burada maddi durumu olarak biraz iyi olan erilleri görüyorum. Daha ziyade gerçekten karakteri de oturmuş aslında, neyin doğru neyin yanlış olduğunu bilen, yakın çevresinde sözü geçebilen bir eril görüyorum. <clears throat> Evet, kalbinden böyle hep geçirdi, işte belki çok fazla bencildi, çok fazla ego yapıyordu kendi içinde. Fakat sizin ona karşı olan tavrınız dişiller, onu sevgiyle böyle dönüştürerek egosunu belki kontrol altına almasını sağladı diyebilirim. Evet, sorumluluklarım var. Yakın zamanda sürekli onlarla boğuşuyordum, onlarla uğraşıyordum, işte ailemle, anne babamla, onlara maddi anlamda da destek oluyordum. Belki çalışanları olan eriller var burada. İşle haşır neşir oluyordum ve duygularımı evet göstermemeyi tercih ettim diyor. Burada dişillerimize baktığımızda da dişiller de böyle bir kalp kırıklığı yakın geçmişlerinde hakikaten kalben çok kırılmışlar. Bakın zaten kılıç üçlüsü de bize bunu veriyor. Hem kalp kırıklığını veriyor. Bazen işte yasak aşkları da verebiliyor, üçlü ilişkileri verebiliyor. Bundan dolayı böyle uykusuz geceler, işte depresif ruh hali ve bazen hani uyumakta güçlük çektiğini söyleyebilirim. Kafasında türlü türlü düşünceler, almak istediği kararlar dişillerin ama bu durumun içinden çıkamamaktan kaynaklı da hani çıkarsam onsuz da kendimi yoksun hissediyorum, eksik hissediyorum diyen dişiller var. Ondan dolayı böyle elleri kolları bağlanmış, çaresiz bir şekilde bekleme enerjisine geçmiş dişilleri görüyorum arkadaşlar. Burada <clears throat> Yine zihinlerinden geçen, dediğim gibi böyle hani ben bir şey yapamam, ben çaresizim, yapmam gereken ne varsa zaten yaptığımı düşünüyorum, emek de verdiğimi düşünüyorum ve bunların artık bana geri dönüşünün sağlanmasını düşünüyorum diyor hanımlar. Ondan dolayı burada biraz eril tarafa fazla iş düşüyor. Evet, aşıklar, eriller, bakın aşıklar kartıyla zaten bunu söyleyebiliriz. Fakat bunu da ne kadar ne şekilde gösterdiğine göre değişiyor arkadaşlar. Hanımların durumları. Zihinlerinden geçen bunlarmış. Dediğim gibi eriller kendilerini çok yorgun, bitkin, tükenmiş. Böyle her şey üstüme yük oluyor. Şöyle biraz gideyim bir kafamı toparlayayım diye düşünürken hanımlar da diyor ki burada, ya ben zaten çok fazla eksikliğini de hissediyordum, yoksun da hissediyordum sensiz de kendimi. Fakat benim artık yapmam gereken her şeyi yaptığımı düşünüyorum ve artık elim kolum bağlı bir şekilde bekliyorum. Çünkü ben bu ilişkiye çok emek verdim. Emeklerimin karşılığını istiyorum. Benim için çabaladığını görmek istiyorum. Artık hasadı yapmak istiyorum diyor hanımlar burada. <clears throat> Evet. İcraatlerine geldiğimiz zaman gündemlerinde neler var olarak sorduğumuzda, evet, yakın geçmişlerinde eril tarafın bakması gereken insanlarla alakalı, yükümlülükleriyle alakalı bir mücadele içerisinde olduğu, bunları çözümlemek açısından bir eylem yaptığını söyleyebilirim. <clears throat> Asaların beşlisi geldi destek kartı olarak, gözünü kullan ve egonu parçalara ayır diyor. Yine buradan egodan bahsediyor arkadaşlar. Biraz hani böyle bazen çok fazla sevgimizi gösterdiğimiz zaman karşı taraf bunu farklı algılayıp aa benden vazgeçemez olarak düşünebiliyor. Böyle düşündüğü zamanlarda da ters tepebiliyor arkadaşlar. Onun için bencilliklerimizi, ego yaptığımız durumları kontrol altına almamız şart bu durumda. Eril'in geçmişte yaşadığını sürekli kafasında belki ilişkinizin ilk zamanlarını çok fazla düşündüğünü söyleyebilirim. Sizin onu sevdiğinizden, hanımların onu sevdiğinden çok çok emin. Zaten biraz da belki bencillik yapıp günlük yaşantısına daha fazla eğim göstermesinin, ağırlık göstermesinin ve kalbi duygularını sonraki plana almasının nedeni de biraz da sevginizden emin olmuş olması olabilir burada. Hanımların tarafında dediğim gibi kalpleri çok kırık. Fakat çok güzel bir fırsat geçecek dişillerini önüne. Asaların padişahı geldi zaten.
Amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutla diyor burada. Evet, daha fazla mücadele edebilirsiniz. Daha belki bir şeyler yapabilirsiniz ama yapmamayı tercih ediyorsunuz burada. Çünkü kalbiniz çok kırılmış. Aslında sizin de uzaklaşma enerjiniz var. Enerjinizde şöyle biraz gideyim, bir kafamı toparlamam lazım, bir es vereyim diye düşünceleriniz var. Ama siz böyle ruh eşi olduğunuzu hissediyorsunuz. İşte sevgiliden ziyade arkadaşız da biz aynı zamanda dostuz. Her şeyimizi paylaşıyoruz, öyle düşünüyorum diyorsunuz. Hani bir elmanın iki yarısı gibi. Dişiller de bu şekildeymiş durumları. <clears throat> Peki gündemlerine baktığımızda şu anki durumda evet. Eriller böyle bir adım atmayı düşünüyor somut bir şekilde. Fakat nasıl hareket etmesi gerektiğini bilemiyor. Gözlemlemeyi tercih ediyor burada. Ama gözlemleyerek de aynı zamanda belki yine de sizden böyle bir şeyler, acaba beni arar mı, sorar mı? Böyle bir düşüncesi de var aynı zamanda ve aslında sizin belki dik duruşunuz karşısında, mücadeleden kaçmamanız karşısında eril enerji sizleri takdir ediyor. Fakat dediğim gibi dinarların iç oğlanı gelmiş, neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğa sevin diyor burada. Çok güzel bir adımla gelecek çünkü zaten aşık bir eril var dediğim gibi. Sizin de durumunuza baktığımızda o geldiği zaman uzlaşmayı, anlaşmayı, birleşmeyi tekrardan düşünüyorsunuz aynı zamanda. Evet, dinarların dokuzlusuyla beraber geldi. Para dokuzlusuyla. Evet, bolluk, bereket enerjisi içine giriyorsunuz hanımlar. Ve evet, uzlaşacaksınız. Uzlaştığınız noktada da belki erilin size göstermiş olduğu bu sefer duygularıyla beraber kendinizi böyle çok kıymetli bir konumda hissedeceksiniz. Öyle görünüyor. Ben işte o bana ne yaptıysa ben karşılığında onu yansıttım diyor hanımlar burada. Ve belki çoğu zaman içsel böyle çatışmalar yaşadığı zamanlarda içine kapanıp daha çok içinde çözmeye çalışıp dışarıya da hiçbir şey olmamış gibi sanki çok mutluymuş, her şey yolundaymış, hayatına bakıyormuş gibi yansıtmış olabilir dışarıya hanımlar. Fakat işin aslı öyle değil. Daha çok içsel bir mutsuzluk söz konusuymuş ayrı olduğunuz zamanlarda. Öyle çıktı, yani ayrı olarak çıktı daha doğrusu. Ve yakın geleceğe baktığımda da burada Evet, dediğim gibi eriller böyle hakikaten çevrelerinde lafı sözü geçen, sözleri dinlenen insanlar. Bazen bu onlarda kibir de yapabiliyor ve dolayısıyla çevresindeki insanlara karşı haksızlık yapabiliyorlar. Bunlara dikkat etmeleri gerekiyor. Kılıç beşlisi gelmiş. Sen fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun demiş. Evet, fazla kibir yaptığın zaman karşındakine haksızlık yaptığın zaman dönüp dolaşıp kendin de bir şekilde zarar görüyorsun. Zarardan sen de etkileniyorsun diyor. Bunu yapma. <clears throat> Aslında kalben böyle romantik anlar yaşama enerjisinde olduğunu görüyorum. Ve artık doğruyu yanlışı hissettiğini, gördüğünü görüyorum. Evlilik düşüncesinde olan eriller de var bu arada. Onu da yansıtmış. Fakat bu yaşanan süreç, gelgitler, ayrılmalar, barışmalar, işte üstünde çok fazla sırtında yük olması, bazen her şeyin üst üste gelmiş olması onu tükenme seviyesine getirmiş görünüyor arkadaşlar. Bakalım. Dişil tarafta da evet. Dişillerde de yani eril tükenmiş diyor. Dişilde de üzüntü kartı çıkmış arkadaşlar. Aslında burada biraz boşa birbirinizi yıpratma olarak söyleyebilirim. Çok fazla hani nasıl denir? Çok fazla çekişme var aranızda. İşte bir taraf ego yapıyor çok fazla. Bir taraf işte ben o yapsın, ben yapmayayım. İşte nasıl diyeyim? O beni arasın, ben neden arayayım ki? Ben zaten elimden geleni yaptım. Bazen her iki taraf da aynı şekilde düşündüğü noktada iletişiminiz kopuyor. Öyle söyleyebilirim size. Dişilerin de biraz uzaklaşma yapma ihtiyacı var. Yol ayrımına gelen dişiller var yakın gelecekte. Ve aslında bu durum onu üzüyor, öyle de görünüyor ama gücünün çok böyle güzel bir adım istiyor, güzel bir fırsat istiyor ve aslında burada dişillerin daha çok hani güveneceği biri, işte sırtını dayayıp güveneceği, kesinlikle gözünü kapatıp böyle arkasına bir daha bakmayacağı tarzında hani onu sahiplenecek, her zaman böyle yanında olduğunu hissettirecek, bedenen yanında olmasa da ruhen böyle yanında olduğunu hissettirecek bir eril istiyor. Ve ufak ufak adımlarla geldiği zaman da eril taraf bu biraz dişil tarafı yıpratıp böyle bir uzaklaşma, bir kaçma isteği de barındırıyor olabilir arkadaşlar. Ve Kalplerine baktığımız zaman son olarak yakın geçmişinde dediğim gibi egolarını siz dişiller sevgiyle dönüştürmüşsünüz erillerin. Ama bu süreçte de siz çok fazla yıpranmışsınız. Bu süreç sizi yıpratmış ve uykusuz geceler geçirmenize sebep olmuş olabilir. Şu anda kadersel bir dönüm noktasında olan eriller var. Gerçekten böyle kötü giden kaderi, kötü giden gidişata bir dur deyip her şeyi şöyle bir tekrardan gözden geçirip zihninde şöyle bir uzaklaşma isteği olsa da kalbinde o kadar aşk barındırıyor ki dolayısıyla bu ikisinin ayırdığını yapmak için kendi içinde çözecek bu durumu ve belki de kötü giden gidişata dur deyip tekrardan her şeyin olumluya dönmesi için bir adım, bir fırsat yaratabilir. Tabii erillerin bu gelgitli durumlarından, kendi içinde bir şeyleri çözmeye çalışmalarından dolayı dişil tarafta biraz enerji düşüklüğü görüyorum. Daha çok böyle hani hiçbir şey beni tatmin etmiyor. Ben kalkıp da hiçbir eylemde bulunmayacağım seninle alakalı. Çünkü çabalama enerjim kalmadı. Çabaladıkça hiçbir yere varamadığımı ya da senin kendi içine kapandığını gördüğüm için artık önümde ne var onlara bakıyorum ama bunlar beni tatmin etmiyor. Benim için ne yapabilirsin? Ben bunu görmek istiyorum diyor dişiller burada. Ve eriller de birçok şeyle mücadele etmesi gerekecek. Belki çevresiyle mücadele etmesi gerekecek. Fikir uyuşmazlıklarınız olabilir. Bunlarla alakalı hep böyle bir savunma moduna geçmiş ve siz de zaten dişiler olarak net bir adımla bana gelecek, artık ne sorunu varsa çözüp güzel bir adımla artık bakın yola çıkmaya hazırlanmış bir şövalye var burada ve net ve somut bir adımla size doğru geleceğini ve bu içinden çıkılmaz gelgitli durumu sonlandırmak adına bir hamlede bulunacağını erillerin söyleyebilirim. Dişillerin de böyle depresif ruh halinden, işte çaresizim, tükendim, işte zaten üzülüyorum ben, işte çok fedakarlık yaptım, artık bunların karşılığını görmek istiyorum. Tamam, çok haklısınız fakat şu enerjiden böyle bir silkinip bir çıkmanız gerekiyor ki size böyle güzellikler akmaya başlasın diyebilirim ki zaten dişiller burada biraz mantıklı kararlar alıyorlar, duygularından sıyırıp kendilerini ve aldıkları karar doğrultusunda da çok daha güzel süreçler yaşanacağını, yani sürecin o yere getirdiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Bakalım eriller işaret kartında ne diyor? Telepatik bağlar ve rüya diyor. Erillere Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver, kalabalıklardan uzaklaş, yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek, merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin diyor. Ve Şems kartında da diyor ki, şu hayatta tek başına inzivada kalarak, sadece kendi sesinin yankısını duyarak hakikati keşfedemezsin. Kendini ancak bir başka insanın aynasında tam olarak görebilirsin diyor eriller sizler için ve dişiller için ne diyor? Serbest bırak çıkmış arkadaşlar. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak diyor. Ve Şems kartta diyor ki, hakkın karşına çıkardığı değişimlere direnmek yerine teslim ol. Bırak hayat sana rağmen değil, seninle beraber aksın. Yani ne kadar benzer enerjide kartlar çıkıyor, bakar mısınız? Düzenim bozulur, hayatımın altı üstüne gelir diye endişe etme. Nereden biliyorsun hayatının altının üstünden daha iyi olmayacağını diyor. Dişiler için de böyle çıktı arkadaşlar enerjiler. Bakalım bir de birbirlerine ne söylemek istiyorlar. Üçer kartlık bir eril dişil konuşturma yapalım. Ve açılımı sonlandıralım burada. Şimdi eril ve dişil konuşturma yapacağım. Yarın ya da öbür gün. O yüzden daha detaylı görmüş olacağız. Bakalım birbirlerine ne dediklerini, ne durumda, nasıl hissettiklerini falan. Şimdi genel durumlarını bir görmüş olduk böylelikle. Bakalım. Uyan tarafları alıp kabul edin arkadaşlar. Uymayanları geri yollayın diyorum her zaman için. Şimdi dişilerin de kartlarını seçelim. Şimdi burada hep farklı enerjiler vardı. İşte bir kısım içsel çatışma yaşarken bir kısım işte fikir ayrılıkları yaşadığınız durumlar, bazen üçlü durumlar yaşayan, yani birçok farklı enerji yansımış bu kartlara. Şimdi genele de hitap ettiği için uyan tarafları kabul edin, uymayanları evrene geri yollayın diyorum arkadaşlar burada her zaman için. İptal, iptal, iptal deyip evrene geri gönderebilirsiniz uymayan tarafları. Bakalım 3 tane de dişil kartı seçelim.
Neler diyecekler birbirlerine? Şimdi şöyle diyen eriller var arkadaşlar. Sen bana büyü mü yaptın, seni düşünmeden duramıyorum diyor eril. Benim kendimi adama ve bağlılık sorunlarım var. Dahası ciddi bir ilişkiye hazır değilim. Birlikte vakit geçirmekten keyif alsam da verdiğim sözleri tutamadığımı biliyorum. Özür dilerim diyor. Burada böyle diyen eriller var. Dişil diyor ki kendim olduğum her hali çok seviyorum ve biliyorum ki ben kendimi sevdikçe sen beni daha çok seviyorsun diyor. Böyle diyen hanımlar var. Bakalım eril ne diyor? Bir erilimiz de diyor ki sevgi emekse ben bu yolda her an seninleyim diyor. Mevcut koşullar beni yok etmek için uğraşırken ben senin için yaşamayı ve savaşmayı seçiyorum diyor. Böyle diyen eriller de var. Dişi de diyor ki biiznillah benim için en güzelini, benim en yüksek hayrıma yaratan Rabbime şükürler olsun diyor. Ve bu erilimiz de diyor ki ne desen haklısın, arkadaş kalalım, birbirimize uygun olmadığımızı düşünüyorum deyip tükenmişliklerini, yüklerini arkasına alarak yol ayrımına gelebilecek eriller de var. Buna ne diyoruz? İptal, iptal, iptal deyip yolluyoruz evrene. Sen beni aradığında dağılıyor karanlığım ve önyargılarım. Ardında sakladığın aşkını ve ışığını görüyor, benimle köklendiğine şükrediyorum diyen dişiller var arkadaşlar. Enerjiler bu yönde. Bugünlük için herkesin hayrına olsun. Benim ve bütünün diyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.